Seni en çok ne mutlu eder?
Arkadaşlarımla oyun oynamak.
Annemle olmak.
Oyun oynamak. Allah, alem ve hediye almak.
Sevdiğim kişilere hediye vermeyi ve bana hediye almasından çok mutlu oluyorum.
Arkadaşlarımla oynamak.
Arkadaşlarımla gezdiğimde.
Sağlıklı ve barış dolu bir dünyada insanların bir arada yaşaması.
yirmi üç Nisan'ın anlamı nedir?
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Atatürk'ün bize armağan ettiği bayram.
Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı.
Atatürk'ün verdiği armağan.
Ee, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Bayram.
Atatürk'ün bizlere armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Atatürk'ün bize bıraktığı armağan.
Meclisin anlamı nedir?
Halkın kendi kendini yönetmesi. Annemizin babamızın seçtikleri.
Büyüklerimizin bizim için kararlar aldığı yerdir.
Büyüklerin yaptığı toplantı.
Halkın kendi kendini yönetmesi.
Halkın kendi kendini demokratik bir şekilde yönetmesi.
Özgürce konuşabildiğimiz yer.
Meclis biziz, biziz, biziz.